Merhaba.
Selamlar, hoş geldiniz. Şerefler verdiniz. Biz nasıl başlıyorduk hiç hatırlamıyorum çünkü çok uzun bir ara verdik.
Tam üç yüz yetmiş sekiz gün sonra yeniden sizlerle birlikteyiz.
üç yüz yetmiş sekiz olmamıştır ya, beş yüz yirmi altı falan.
Herhalde yüksek ihtimalle. Bugün yeni bir...
Neden, neden ara verdik abi?
Ne? Ne?
Ondan biraz bahsetsene. Neden ara verdin?
Çok çalıştık çünkü ondan dolayı hala da çalışmaya devam ediyoruz.
İşimiz gücümüz çok yoğundu.
Bayağı yoğunuz.
Koronayla çok mücadele ettik.
Evet.
Boynumda hala maske var.
Hakikaten.
<laughs> Neden maske var boynumda?
<laughs> Maske takın. Evet. Bugün yeni bir konsept. Yani yeni bir konsept demeyelim de yeni bir içerikle birlikteyiz.
Tek bir konsept ya, aynen.
Aynen. Bu kutunun içerisinde bizi neler bekliyor?
Kutunun içinde ne var? Bunu, bunu tahmin edeceksiniz.
Kutumuzun içinde ne var? Bugün kutumuzu açıyoruz.
Alttan canlı sohbetten yazın bize. <laughs> Çünkü asla canlı değil.
<laughs>
Hadi tahmin edin. Bir video böyle yirmi, yirmi saat devam ediyormuş.
İçinde ne var? Kutunun, kutunun içinde bilene bir akşam yemeği de benden.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
E görecekler, yazacaklar.
Tamam, zaten şimdi söyleyeceğim kutunun içinde ne olduğunu.
Evet, kesinlikle.
Evet, kutumuzun içinde bütün seyahatlerden topladığımız magnetler var. Ve burada bu magnetlerle türlü anılarımızı anlatıp ondan sonra da bu görmüş olduğunuz metal panoya yapıştıracağız, takacağız.
Evet abi, bunu özel olarak aldık. Umarım şu anda brightness şeyimizi bozmuyordur.
Parlaklığımız bozulmuyordur, ümit ediyoruz.
Işık ayarımızı biraz bozmuş kameraman arkadaşımızdan özür dilerim.
Bunu nereden aldık Aykut?
Bunu abi Trendyol'dan aldık. Trend, aşağıda link bırakabilirim.
Bırakacağız. Şöyle tutarsak eğer.
Ya gerçekten bundan memnunuz. Daha önceden de bir tane daha almıştık. Onu Trendyol'dan almamıştık ama Trendyol'da baktık ki daha ucuz.
Eve yapıştırmıştık. Evet.
Neden Trendyol'dan almayalım dedik ve
O yüzden Trendyol'dan alınan bütün ürünlerden Trendyol'dan alınabilir. Yani Trendyol'dan alırsak herkes daha mutlu olabilir.
kesinlikle daha ucuz ve daha mutlu, daha keyifli Trendyol.
Trendyol. Trendyol.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Alışverişin bir numarası.
Onaylıyoruz.
O zaman ilk mıknatısımızla başlayalım mı? Kutumuzu açıyorum.
Başlayalım abi. Mıknatıs ne ya?
İlk mıknatıs, ilk magnet.
İlk mıkna ilk mıknatımızla başlıyoruz. Mıknatısımızla başlıyoruz.
Du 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 dun.
Kutu açılsın.
Kutu açıldı.
Çekiyorum.
Evet, seri başından bakalım kim gelecek.
Yuvarlak bir şey alıyorum. Yuvarlak bir şey geldi.
Evet, ne geldi? Mostar.
Mostar mı?
Sarajevo.
Sarajevo, evet.
Ee, üzerinde eski olur.
Ben yardımcı olayım mı size orada? Şöyle
Teşekkür ederiz.
<laughs> Reji Bey'cimiz yine bizimle
şurada net tutayım.
Reji Bey sağ olsun.
birlikte. Eski çarşının e, bir ufak görseli var.
Görkem gitmişti buraya. Oradan aldı. Teşekkür ediyoruz Görkem'e.
<laughs> Rica ederim.
Bu arada bu arada bunların hepsini biz gidip kendimiz almadık.
Aman diyeyim. Böyle çırpın. <laughs>
yüzde doksanına falan gidip kendimiz aldık ama getirenler de oldu, sağ olsunlar.
Getirenler de oldu.
Biz takipçilerimizi çok seviyoruz.
Getirdiğim oldu. <laughs>
Çektim ikinciyi.
Evet. Aykut'un en sevdiği yer.
Evet.
<laughs> Alaçatı.
İzmir Alaçatı selam olsun. Bu sene gidemedik. Asla gidemedik. Çok üzülüyorum gidemediğim için ama Pandemi bizi bitirdi be.
Ve şimdi bakalım neler gelecek.
Neler geliyor? Çek bakalım. Çek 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 bakalım.
Mostar.
Gene Mostar.
Aman diyeyim. <laughs>
Gene Görkem Bey'in.
Bu Mostar'da, Mostar Köprüsü'nde enteresan bir anı. Köprüden bir yedi euro on euro verip atlayan gençler var. on euro yedi veri-, veriyorsun, sonra atlamasını bekliyorsun böyle köprüden. Soğuk suya hop bırakıyor kendini.
Süper abi. Mostar'ın tepesinden.
Aynen.
on euroya.
Zevkli bir iş. Aynen öyle.
Oldukça güzel bir fiyat.
Temiz iş. Bana verseler on euroyu ben buradan...
<laughs> Artık evet, dün itibariyle euro neredeyse on liraları buldu.
Ne? <laughs> Neyse.
Bir bilgi daha geçelim. Mostar Osmanlı eseri.
Tabii ki.
Kesinlikle.
Savaşta yıkıldı ve tekrardan Türkiye tarafından yapıldı.
Tabii.
Abi yine alaçatı çıktı ya.
Bir tane daha Alaçatı.
Fırfıklı alaçatı.
<laughs> Şimdi...
<laughs> Değirmenli alaçatı. Alaçatı'nın değirmenleri meşhurdur. Alaçatı'da bir e, blank muhabbetimiz var. Alkol içmeyen bir arkadaşımız meyve suyu zannedip blankları gömmüştü. Çatır çutur gömmüştü. Çatır çutur blank gömmüştük. Blank meğersek biraymış.
Evet. Yaprak sarmasıyla meşhur Amsterdam'ın meşhur yaprak sarması.
Amsterdam. <laughs> Ya gerçekten yedin mi o şeyden?
Ee, dolmadan yedim.
Dolmadan. Abi Amsterdam'ın yaprak sarması, dolması zeytinyağlısı ama şey değil.
Dolmadan yedim. Müthiş.
Bu içinde etli olan.
İç pilavlı işte. İç pilavlı yapıldığı zaman bir tadı var.
Evet. Zeytinyağlı Amsterdam yaprak dolması bomba.
Kafayı çıldırıyorsunuz resmen. Çok güzel. Nefis. Çiçek gibi. Ve bir diğeri Alanya.
Alanya.
Alanya'da yaşadığımız genellikle bizim otel anıları oluyor ve otelde de değerli Obama'ya buradan sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz.
<laughs>
Hatta Obama'nın en yakın arkadaşı şu an burada bizimle birlikte. Biz de seyrediyor.
Pis pis gülüyor şu anda.
<laughs> Aynen.
El ele. Obama dediğimiz insan orada bir animatördü.
Böyle kayıp şöyle kaymalar.
Otelde animatör bir arkadaşımız da, buradaki bir arkadaşımız da el ele onunla su kaydırağından iki üç defa böyle <laughs> aşkla kaydılar.
Bir sonraki rakibimizi çekmek ister misin?
Çok iyiydi. Ten point goes to Lviv.
Oo, Lviv. <laughs>
<laughs>
Abi Lviv'de ne var anı?
Lviv'de bunları bir tane pazardan aldık. Böyle ucuzlukçu bit pazarı gibi bir pazar vardı.
Aa evet değil mi?
Oradan aldık bunları. Hatta böyle tekila şat kadehleri. Ben bir tane çok eski bir broş buldum.
Vefa Spor.
Aynen Vefa Spor'un broşu falan.
Aynen. Herhalde bu da beş kuruş falandı değil mi Lviv'in ucuzluğundan dolayı?
Abi inanılmaz ucuzdu. Biz gittiğimiz zaman da nasıl şu anda diğer ülkeler bize çok ucuz gözüyle bakıyorlar ya. Hani bu Euro Trip diye bir film var. Orada çocuklar gidiyorlar otele.
Evet evet evet. Bu araların meşhur videosu.
Otele gidiyorlar işte, ceplerinde beş dolar kalmış sadece, berbat durumdalar. Otele bir giriyorlar Avrupa'nın izbe bir yerinde.
Onları gören otel müdürü elli sent veriyorlar şeye. Otel müdürüne değil de yamağa elli sent veriyorlar.
Bahşişe bahşiş veriyorlar. Dünyayı yığıyor ondan sonra.
Patronun suratına vuruyor yamak. Diyor ki kendi otelimi açacağım elli sentle falan, saçma sapan.
Lviv de öyle bir şey.
Lviv'de o hayatı yaşadık, çok eğlenceliydi.
Ve Aykut'un İstiklal yürüyüşüne çıktığı Samsun'dan bir magnet geliyor şimdi.
Samsun mu?
Evet.
Ben orada çok çatıştım. Askerliğimde. Çok eziyetler çektim Esentepe'de. Bunları bir ayrı ayrıca anlatmak isterim. Çok çeşitli sıkıntılarımız oldu.
Bir sonraki rakibimiz. Bakalım.
Bence Görkem Temeltepe'yi anlatsın.
Five point goes to Akçay.
Akçay.
<laughs>
Akçay'da bir sürü bir sürü anımız var ama herhalde en güzeli böyle, en güzelleri daha doğrusu Akçay'dan çıkıp diğer yerlere gezip dolaştığımız şehir şehir yok.
Şehir şehir, şehir şehir değil de ilçe ilçe bir
İlçe ilçe, belde belde.
belde belde.
Bundan sonrakini ben çekeceğim.
Hangi belde?
Olur.
Hadi bakalım.
Üsküp.
Üsküp.
Skopje. Üsküp'te de esasında e, eski İstanbul gibi bir alan baktığında ufak. Kendine.
doksanların
Aynen öyle.
İstanbul'u. Oğuzhan abi çekecek.
Aynen öyle.
Uzatıyoruz.
Buyurun.
Six point goes to Münih.
München. Münih. Şöyle gösterirsek.
Yardımcı olayım ben yine.
Münih. Münih. Bunu da ben sana getirmiştim değil mi?
München aynen.
Şimdi sıra sende.
München.
Bir zamanlar Almanya'dayken.
Ben bir zamanlar Almanya'dayken bu magneti de sana getirmiştim.
<laughs>
O zamanlar kralım.
Aha. Hangi hangi çikolata?
Ya ya bunu kim getirdi bana, bunun bende ne işi var ya?
Ben. Bunu da ben getirdim.
Bütün Trabzonlu kardeşlerimi çok seviyorum ama Trabzon şehrinin ülkemizden ayrılmasını e, niyaz ediyorum. <laughs> Niyaz kelam ediyorum. Umarım bir gün.
Evet, <laughs> bir linç daha geliyor bir sümele magnetinden sonra.
E, abi ben istiyorum ki büyük bir hilti Trabzon şehrini böyle sınırlarından yarsın, Karadeniz'e doğru itelim.
<laughs> Mahvolacağız.
Trabzon artık bir ada olsun istiyorum.
Mahvolacağız.
Kötü mü istiyorum Trabzonlu kardeşlerim? Bu arada çok sevdiğim Trabzonlu kardeşlerim var.
Şimdi
Onlara selam olsun canımlar.
Fransa'nın Trabzon'u Paris.
Ben Paris'teyken
Fransa Trabzon'u ne alaka ya?
Ben Paris'teyken diye gir kardeşim.
Ben Paris'teyken bu magneti alırken seni aramıştım ben, hatırlıyorum.
Şaka yapıyorsun ya.
Fransa'dayken tabii. Bunu sana sana magnet alıyorum.
Sana magnet alıyorum. Alayım mı?
Haberin olsun.
Paris metrosu meşhur değil mi?
Tabii tabii Paris metrosu da çok meşhur. Aktarmalar falan hep ücretsiz. Bunlar uzun hikayeler. Anlatırız hepsini.
Bir bilmez.
Paris sanırım. Par- ben ve Paris. <laughs> Paris ve ben.
Bir ara Paris gibi Parisçe ayrı video yapacağım.
<laughs> Size Paris'te yaşadım.
<laughs> Şimdi evet.
Ya burası var ya burası.
Ben hayatımın en büyük sarhoşluğunu burada yaşadım. Çok garip bir gündü.
Neresi orası?
Anlatayım mı biraz? Videonun uzunluğu çok mu uzun oluyor?
Anlat anlat.
Şu anda ne durumdayız?
on dakika.
on dakika olmuş.
Süper. <laughs>
Hemen hızlı bir şekilde anlatayım o zaman.
İçtik içtik içtik.
Göstereyim bir de. Bir de gösterelim.
İçtik içtik.
<laughs> Çok içtik, çok içtik. Ya abi hızlı bir şekilde anlatıyorum. Dört arkadaş gittik. İki tanesi asla alkol içmiyor. Neyse balıkçı bir yere gittik Cunda Adası'nda. Görkem araba kullanıyor. Sadece bir bir kadeh içti.
Bir kadeh.
ellilikte rakı söylemişiz.
Zonk.
<laughs> Alkol içmeyin bu arada.
<laughs>
Alkol gerçekten kötü bir şey. Alkol zararlı bir şey. Kamu spotu.
Alkol değil abi. Burada alkollü araba kullanmaktan bahsediyoruz.
Biz biz Yeşilaycıyız.
Yok canım, ben alkollü şey yaptım.
Alkol bitti.
Erittim ben.
<laughs>
<laughs>
Damıttı.
Neyse abi e, ya ellilik ya otuz beşlik rakı söyledik, hiç hatırlamıyorum. Görkem bir kadeh içti, geri kalanları ben önüme dizdim böyle. Balığa da o gün o yüz elli lira para vermişiz, o zamanın parası bundan beş on sene önce falan. Çok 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 paraydı, ben hatırlamıyorum balığın adını.
Kilüç balığı. Kalkan balığı.
Neyse içmeye başladık, ben üçü attım, kafa güzel olmaya başladı. Son üç bardağı dizdim. İki tanesinde normal rakı var. Bir tanesi bardak bu kadar ya, şu kadarı rakı. Suyu doldurduk, üstünde su yüzüyor yani, böyle gözükmüyor asla. Neyse. Çocuklara söyledim, ben bunu içersem çok güzel olacağım. Bunu içersem çok makara yaparız. Bunu dedim sakın bana içirmeyin.
Ama içti.
Sonra bunlar hesabı ödemeye gidince çat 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 ben çakmışım sonuncuyu da hızlı bir şekilde.
<laughs> En son neredeyim lan ben oldu.
Masadan kalktığımı hatırlıyorum. Geri kalan film şu. Fotoğraf kareleri var sadece. Şşt. Bas şeyden çıkıyoruz, mekandan çıkıyoruz. Furkan'ın koluna giriyorum.
Magazinler çekiyor değil mi böyle?
Furkan'ın koluna giriyorum, diyorum ki Furkan beni ne olur yürüt diyorum.
Ünlü sanatçı Aykut Barbar Furkan'ın kolunda çıktı.
Parça parça.
<laughs> Böyle şey var.
Sonra bunlar şeye gidiyorlar, orada bir fotoğraf karesi var. Kavunun içinde dondurma falan yiyorlar. <laughs> Orada bir kare var yani böyle.
Kahveciyi hatırlıyor musun? Kahve döveni.
Kahve döven bir ayı vardı, onu hatırlıyorum.
Aa, o da tripti değil mi?
Bir fotoğraf abi.
Bam, bam, bam.
Sonrası bende yok.
Sonra da en son işte yolda böyle karanlık şeyden gidiyoruz artık böyle. Ona girmeden evvel sen bir benzinci maceran var bir de.
Abi benzinliğe girdik.
<laughs> Orada da Furkan helalliği var bu arada.
Furkan'la benzinliğe girdik.
<laughs>
Gerisi bende olmadığı için ben hikayeyi bilmiyorum. Çok makara yapıyorlar. Neyse konuyu kapatabilir miyiz?
Aynen. Bunu da geçtik.
Yeni şehrimiz
Yeni magnetler Ohrid, Makedonya.
Ohrid, Makedonya.
Burası da dünyanın en güzel yerlerinden biri. Ohrid. Yani e, Makedonya'da bir ada. E, bizim hani böyle büyük ada şey gibi ama çok, ben Ohrid'deyken ondan sonra <laughs> Aykut aradım yine magnet, sana magnet alıyorum <laughs> dedim.
<laughs> Ben Ohrid'deyken siz. Bu arada Makedonya kızları Avrupa'nın en iyi, en güzel kızları olabilir. Net bilgi, Avrupa'nın Abi Güney Avrupa'nın doğu şey e, Kuzey Avrupa'yı saymıyorum.
Biz
Kuzey Avrupa çünkü çok başka bir yer.
biz böyle Allah'ım, <laughs> biz burada kültürel bir bilgi verirken
O da kültüre bilgi veriyor.
Abi net inanılmaz kültür ya.
tabii çok güzel, tam kültürel bilgi.
Ya ne yapacaklar Makedonya'nın Ohrid'in adası oldu.
Datça. Datça.
Datça hayatımda girdiğim hayatımda girdiğim en iyi denizlere sahip.
Sen de Datça, ben tam Aykut Datça'dayken beni aradı, sana magnet alıyorum dedi.
Ee, aynen sana magnet alıyorum dedim, aldım. <laughs> Siz bilmezsiniz, ben Datça'daşım.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Bütün hikaye ben şuradayken onu aradım, magnet aldım. O buradayken beni aradı, magnet aldım.
Tabii biz genellikle öyle oluyor ama.
Evet, biz kısa bil. Datça'nın bademi çok güzeldir.
Sen çek yine.
Denizleri inanılmazdır. Gerçekten hayatımda girdiğim en iyi denizlere sahip.
Badem gazozu var bir de değil mi? Badem gazozu mu?
Gazozu unutma.
Badem gazozu, Datça gazozu orada şişesi falan var.
Datça gazozu. Ha, o. <laughs>
Belki bir sonraki turda da şeyleri açarız.
Kutumu, kendi kutumuzu açıyoruz.
Aynen kendi kutum. <laughs> O ne ya? Ben açmam kendi kutumu. Asla açmıyorum kendi kutumu. Anı kutularımız var onun.
Aç. Amsterdam.
Amsterdam.
Amsterdam. Ben Amsterdam'dayken.
Bunu göstermesek mi?
Bir şey yok ya onda.
Hadi gösterelim.
Amsterdam'ın evleri.
Evleri.
Amsterdam'ın bir sokağındaki evleri.
Aynen. Yaprak sarmaları bu evlerde yapıyorlar işte.
O şey, o evlerde yapıyorlar.
Yok.
Bir de o sokağa girdiğinizde şey, e, Amsterdam sokağına giriyorsunuz.
Gerçekten yaprak sarmaların yapıldığı ev.
Beni buna alet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Yok canım. Bu güzel bir sokak burası.
Severiz.
Meşhur bir sokak.
Yaprak sarma, bak şu penceredeki abla yapıyor yaprak sarmasını.
Aynen. Güzel sokaktır Amsterdam. Daha sonra ben şey yaparım.
<laughs> Bir ara.
<laughs> Anlatırım.
Abi Türkiye'nin Amsterdam'ına geldik.
Türkiye'nin Amsterdam'ı.
Türkiye'de en çok içiciliğin olduğu, pisliğin, e, çeşitli gurabanın olduğu şehir.
<laughs> Alkol tüketilen.
Konya.
Kenya.
Konya.
Yalan.
<laughs>
<laughs> Konya.
Yalan.
Bu arada bir tane daha Datça çıktı.
<laughs>
Onu da.
Evet, bir tane daha Datça'mız var. Bunun da yüzüstü. Hemen bademli zaten. Bademi çok meşhur. Bademin her şeyini yapmışlar.
Sonra çek abi.
Çekiyor.
Bodrum.
I love Bodrum.
Bodrum, Bodrum. Bodrum'a biz Furkan, ben, Enes gitmiştik. Şöyle güzel bir anımız var. Bodrum'da Yıldız Tilbe konserine gitmiştik. Ee, yani Yıldız Tilbe konserine mi gittik yoksa Furkan'ın konserine mi gittik <laughs> onu bilmiyoruz ama en son Yıldız Tilbe dönüp kim bağırıyor orada diye sordu. Bağıran kişi de Furkan'dı. Bütün Yıldız Tilbe şarkılarını Yıldız Tilbe'den daha yüksek sesle söyledi kendisi.
Çünkü Furkan'a ilkokulda, ilkokul hocası megafon takmış.
Öyle Yıldız Tilbe'ydi.
<laughs>
<laughs>
Gene ben atladım, ben çekiyorum.
Atla atla, sorun değil.
Yapıştırıyorum.
Bir Bodrum'da.
Bir Bodrum daha, devamı Bodrum'un.
Koy abi onu da.
İlerle, çek, yapıştır.
Ve bakalım. Bir Konya daha geldi bu arada. Konya'yı da.
Mevlana'ya saygı bölümünde Mevlana'ya selam olsun.
<laughs> Bu ne? Bir tane daha Akçay'ımız geldi.
Akçay.
Akçay dümen.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Akçay'ın dümeni. Akçay'da dümenciler meşhur. Sonra bakıyoruz. Evet, sonlara doğru geliyoruz.
Akçay'da dümenciler meşhur ne demek?
<laughs>
Biziz abi, o dümenciler biziz.
Aynen.
Ataya Saygı albümünde Ankara.
Ata, evet. Ankara'ya buradan Ankara denildiği zaman Alpkan'da buradan bir selam, Samet'e de selam gönderiyoruz.
Ankara.
Değerli kardeşlerimize. Evet, bir sonraki magnette Dubai. Dubai'yi bize Burj Khalifa.
Dubai. Burj Khalifa.
Dubai'yi bize Eto getirmişti herhalde.
Aynen.
O da aradı.
Eto Dubai, ben, ben Dubai'deyken dedi size magnet
<laughs> Ben Dubai'deyim. Aynen size magnet alıyorum dedi. Magneti de aldı sağ olsun.
getirdi.
Sonra
Oğlum bana bana da yuh olsun, şu kadar magnet içinde
Bitmiyordu.
az kaldı.
bir tane magnet vermemişim size.
Bir tane.
Evet. Hakikaten. Bir tane Rize magneti yok şurada.
Bunu en sona saklıyorum.
Aynen, onu en son saklayalım.
Bunu bu tarafa çekiyorum.
Bu Bodrum'da. Yapıştır Bodrum'u.
Bodrum abi, hemen göster geçelim.
Aynen.
Bodrum'dan ne çok magnet gelmiş ya.
Bir Konya daha.
Bodrum'dan, Bodrum'dan ve Konya'dan sevenlerimiz çok fazlaymış.
Ya Ko- Konya'yı satın almışlar abi. Yalnız bunu da almazsın ya. Bu nedir ya?
İşte Furkan her Konya'ya gittiğinde bize böyle <laughs> Konya'nın türlü magnetlerini getiriyor.
Muhakkak alıyor. Son üç seferde dedik ki Furkan artık alma yeter, her yerim Konya oldu.
<laughs> Getirme. Ve Aykut'un çıktığı, Samsun'a çıktığı gemi İstiklal yürüyüşünde.
Evet abi. Biz de işte bu gemide askerliğimizi icra ettik.
Yalan deme lan. Ne gemisi?
Ve ben Belgrad'dayken Aykut'u <laughs> bu arada işin şakası bir yana, hani Belgrad, Üsküp, Makedonya, Üsküp, Makedonya derken şey Bosna, hepsi çok güzel yerler, hepsinde çok güzel anıları var.
<laughs>
Bir gün denk gelirse tekrardan size uzun uzadıya anlatırım.
Muhakkak. Evet. Ben spiker olurum, sen anlatıcı olursun.
Anlaştık.
Saçma sapan sorularla.
Şey yapın ama e, Gezenti Ziya'yı da alın.
<laughs> Abi Gezenti Ziya artık girsin devreye.
Evet abi, evet evet. Nerede?
Gezenti Ziya nerede?
Gezenti Ziya nerede?
Bu
Gezenti Ziya'yı isteyenler aşağıda yorum bırakabilirler mi?
Evet abi.
O da çünkü bunların yüzde doksanına gitmiştir.
Yazın ki.
Onun da anıları var.
Evet abi.
Abi anlatsın artık ya, anlatmıyor, yapmıyor.
Evet. Gezenti Ziya lazım.
Bir tane anlattığı hazır videosu bile var ama
iki, üç, üç tane videosu var.
Üç tane var.
üç tane hazır videosu varmış.
Neyse.
Lütfen aşağıda belirtirseniz gaza gelecek, eminim gazla çalışıyor.
Şu elindeki magnet hiç...
Abi elimdeki magnet e, şu anda bulunduğumuz konuma en uzak yer.
Bunun hikayesini sen anlat ya.
Benim gittiğim en uzak yer burası.
Benim de gittiğim en uzak yer burası bu arada.
Bunu birlikte mi almıştık?
Evet. <laughs> Madem bir tane hani
Ya bir dakika, ben göstermeden ben bakayım bir saniye.
<laughs> Aynen, bütün şehirlerden magnetimiz var.
<laughs> yaşadığımız yer her şey var.
Kendimize bir magnet alalım dedik.
Kendi şehrimizden magnetimiz yok dedik ve İstanbul'dan magnet aldık.
İstanbul. Çok güzel magnet bu arada.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ve ve
Harika magnet.
Ya bak.
ve ve
Bu magnetler içerisinde en sevdiğim şu yaprak sarması.
çok güzel ama gerçekten ya.
Ondan sonra İkinci sanırım bu olabilir ya.
İstanbul.
Datça'nın şu da güzel.
Evet.
Dubai de güzel. Çok güzeller lan.
Ve son magnet.
Son olarak bu sene oh, pandemi olmasaydı
Gidebilseydik.
gidebilseydik burada bir video çekecektik.
Ama gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüzdür deyip İzmir'e buradan çok büyük selam yolluyoruz ve iki bin yirmi
Aynen. Ya burada şöyle bir hikayemiz var. Büyük ihtimalle daha önceden de anlatmışızdır. Kesin izlememişsinizdir. O yüzden tekrar anlatmak gayesine buluyorum.
alayım abi.
Bir gün gene alkol bu arada çok kötü bir şey, içmeyin.
İçmeyin.
Bir gün yine çok içmişiz, içmişiz, içmişiz.
Alkol kötü bir şey.
Bayağı sarhoş olmuşuz. Bu Muharrem İnce'nin e, Tayyip Erdoğan'la birlikte kapıştığı, Cumhurbaşkanlığını kovaladığı dönemlerden bir tanesi.
iki bin on üç.
Ambulans mı geçiyor?
Evet, ambulans geçti.
Geçti. <laughs>
Bizlik değil değil mi?
Yok.
Bizden birine bir şey yok, tamam.
Yok yok.
Ee, te- tarihi bilmiyorum işte, o kadar oldu mu lan?
iki bin on üç ya. Yok be, ne iki bin on üç be.
Değil, iki bin on sekiz be.
iki bin on sekiz aynen, ben de yedim kafayı.
iki bin on sekiz senesi aynen. iki bin on sekizdeki bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde içmişiz, içmişiz, içmişiz. Gece gitmişiz sahile, yakamoz makamoz böyle ortalık yanıyor. Sarhoşuz tabi. Hadi dedik bir video çekelim. iki bin yirmideki halimize video çekiyoruz. İşte şöyle. Mesela iki bin yirmideki Aykut. Ee, mesela örnek veriyorum.
Sana selam olsun.
iki bin yirmideki Aykut, burada elli tane magnet varsa bu demiri büyüteceksin ve burada yüz tane magnet olacak gibisinden böyle vaatler sunuyoruz.
Türlü vaatlerde. Türlü öne öneriler.
Aynen, şunu yap bunu yap falan. İnşallah şunu yapmışsındır bunu yapmışsındır gibi saçma sapan hikayeler. Neyse abi.
iki bin yirmideki Aykut şimdi çok yakışıklısa yine yakışıklı olacaksın.
Abi hep yakışıklı olman lazım. Bu burada da belirtiyorum, şu anda iki bin yirmideyiz.
Ayrıca adamsın diye.
Aykut hep yakışıklı olman lazım. iki bin yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş neyse.
Süper ego.
Abi neden konuyu komple dağıttın? Çok yakışıklıyım Allah'ım.
Dağıtmadım.
Allah'ım nazarlardan korusun ya Rabbi.
Neyse. Abi iki bin on sekizdeyiz. Biz o ara iki bin yirmiyi böyle gerçekten beş altı sene sonra falan zannediyoruz.
Ha, evet, işin komik tarafı o.
Artık alkolün kötülükleri falan mı bilmiyorum ama öyle zannediyoruz. Şöyle vaatlerde bulunmaya başladık. İşte iki bin yirmideki Aykut evleneceksin, iki tane çocuğun olacak. Görkem ben torun sevmek, <laughs> yeğen sevmek istiyorum. Torun <laughs> yeğen sevmek istiyorum, senin evlenip çocuk yapman lazım falan. Ama meğersem videonun sonuna doğru şunu fark ediyoruz. iki bin on sekizdeyiz de iki bin yirmiye iki sene var. Ne yaptık?
Evet.
Hiçbir şey yapamadık.
Hiçbir şey. O yüzden iki bin yirmi beşi Görkem ve Aykut, eğer bunu seyrediyorsanız
iki bin yirmi beşte videonuz var bu arada. Çektik onu.
iki bin yirmi beşte de videomuz var gerçekten beş yıl sonra.
var, doğru. iki bin otuzdaki Görkem ve Aykut bunu seyrediyorsanız
iki bin otuz.
şu magneti, magnetleri çoğaltın. Kendinize iyi bakın.
Seviyoruz sizi.
<laughs>
Dikkat edin kendinize. Trendyol'dan dediğim gibi bak. Aldığınız zaman böyle bir ürünü magnetlerinizin hepsini şöyle bir şekilde asabiliyorsunuz.
Trendyol'dan Kaldır. Tut, şimdi hepsi düşüyor.
<laughs> Patır patır patır.
Gördüğünüz gibi düşmüyor. Bakın, mükemmel bir manzara.
Çok güzel oluyor. Düşün. <laughs>
Mükemmel bir manzara. Trendyol, Trendyol alışverişin bir numaralı adresi.
Black Friday'de yaklaşıyor. Dikkat edin kendinize. Hepinizi öpüyoruz. Saygılar, selamlar sizinle olsun.
Görüşürüz.
Umarım beş sene sonra görüşmeyiz.